Dünyamıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Gerçekten çok güzeldi. Çok güzel bir deneyimdi benim için. Bu arada ben de biyoenerjistim biliyorsunuz hocam. Şu elim uyuşup kalp çakrama gitti.
Tabii ki.
Buraya koyduğumda uyuşukluğu gitti. Daha sonra solar çakrama elim gitti.
Evet. Gayri ihtiyari mi gitti, kendiliğinden?
Gayri ihtiyar yani hani bedenim, elim kendisi götürdü.
Tamam.
Orada kasıklarımda bir ağrı vardı. O geçti.
Hmm. Çok güzel.
Evet.
Maşallah, şifa olsun.
Mide çakramda yani solar çakramda da bir mide sorunum vardı. Ee, o da gitti şu anda.
O zaman doktora, doktora vereceğiniz parayı bana vereceksiniz o zaman.
Bundan daha evet. Ay bundan daha iyi neler mümkün.
<laughs> Maşallah, çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Çok iyi hissediyorum şu anda gerçekten.
Huzurlu, dingin.
Ee, hatta böyle biraz daha kalabilirim. <laughs> Ee, düşüncelerimi evet.
Vallahi yaparız, sorun değil. <laughs>
<laughs> Teşekkürler hocam. Ee, düşüncelerimin e, şifalanmasına niyet ettim.
Çok güzel.
Ee, onlar da çok gayet rahatladım.
Enerji akışı çok müthişti, onu söyleyeyim size. Yani çok iyi aktı enerji. Hiçbir yerde kesinti yoktu böyle.
Evet, evet.
Dolu dolu enerji akışı oldu.
Sadece işte o uyuşukluğu yakalayınca istemsiz buraya geldi. Kalp çakrama.
Oraya gitmesi gerekiyordu, o yüzden gitti demek ki.
Evet.
Evet.
Daha sonra kök ve solarla birlikte.
Hı hı, hı hı.
Daha sonra da zihnim şifalandı.
Çok güzel.
Ruhum da bedenim de şu anda. Bu öğreti çok güzel bir şey hocam.
Şimdi size yapmış olduğumuz Pleiades Şifa enerji uygulamasıydı.
Çok teşekkürler.
Şimdi bu enerjinin özelliği değişim ve dönüşümü sağlayan bir enerji. Yani şu anda hissettikleriniz çok önemli değil. Burada hiçbir şey hissetmemiş de olabilirsiniz veya çok olağanüstü şeyler yaşayabilirsiniz.
Hı hı.
Çünkü burada ilahi bağlantılar kuran danışanlarım dahi oluyor bu seansta. Veya hiçbir şey hissetmeyenler de oluyor ama önemli değil bu. Mühim olan enerjinin içinize girmiş olması ve enerji içinize girdikten sonra her gün her gün enerji daha da güçleniyor içinizde. Ve enerjiyi her gün daha fazla hissetmeye başlıyorsunuz ve bir süre sonra artık ciddi manada içinize değişim ve dönüşüm başlıyor. Düşüncelerinizde, duygularınızda, zihninizde, ruhunuzda ve fiziksel durumunuzda tam manasıyla bir değişim ve dönüşüm yaşanıyor ve her geçen gün kendinizi daha iyi hissettikten sonra bir süre sonra artık doruk noktaya varıyor ve şifalanmış oluyorsunuz tam manasıyla. İnşallah şifa sizinle birlikte olsun hocam.
Şifa oldu. Şifa oldu hocam.
<laughs> Şifa olsun.
Teşekkürler.